Bu mübarek Ramazan ayında ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. 2019'da muhtarlık seçimini kazandığımdan günden bu yana vatandaşımızın yanında olmaya çalışıyorum. Çıkarsızca, hiç kimseden bir beklenti içerisine girmeden tamamen Allah rızası için yapıyoruz. Zaten bunu vatandaşlarımızın birçoğu da biliyor. Çünkü ben hiç kimseyi rencide etmeden, kimseye göstermeden bu yardımları yapıyorum. Yine geldi 11 ayın sultanı deyip yine iş başa düştü. Çünkü hiçbir yerden destek alamıyoruz. Böyle gördüğünüz üzere erzaklarımızı hazırlıyoruz. Burada kendimiz poşetliyoruz. Vatandaşlarımızı çağırıyoruz. Bu işlemi yaparken de her şeyimizi belgeli bir şekilde yapıyoruz. Kimlik fotokopilerini alıyoruz. Kimlik fotokopilerini üstüne adres, telefon, imza ne verdiysek, mesela bu verdiklerimiz bir 150 kişinin üstünde vermişliğimiz var şu anda. Bu vatandaşlarımızın bütün belgelerini alıyoruz. Her şeyi belgeli bir şekilde yapıyoruz. Hatta yine fişlerimiz, faturalarımız, nereye ne aldık, nereye ne verdik, kimden ne geldi, biz ne verdik, hepsini yazıp stoklayıp burada belgeli bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz. İhtiyaç sahiplerinin yanında olmaya çalışıyoruz. Yani sizlerden de etrafınızdaki insanlara destek olmanızı bekliyorum. Çünkü 11 ayın sultanı Ramazan ayında insanlar birbirlerine yardımcı olacak. Çünkü biliyorsunuz ki insanlar oruç tutuyor. Alan var, alamayan var. Yani etrafımızdaki ilk başta komşularımızdan, akrabalarımızdan başlayarak yardımlarımızı yapalım. İmkanı olan olmayana versin. Sonuçta hayat çok kısa, her şey Allah rızası için. Bu dünyadan hiç kimse bir şey götürmüyor. Bizler de götüremeyeceğimiz için sadece insanlara faydalı bir birey olarak buradaki görevimizi de en iyi şekilde icra etmeye çalışıyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah yapmış olduğunuz ve yapacak olduğunuz yardımları kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm.